Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Kanalımıza abone olup bildirimleri açtıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler. Birçok kripto para yatırımcısı Solana'daki sert yükselişlerin ardından Ethereum'un katili gibi sıfatları Solana yakıştırmaya başlamıştı. Solana ağının Ethereum'un ağından hem daha hızlı hem de daha az maliyetli olması sebebiyle birçok kripto para yatırımcısı, Ethereum'un devri sona eriyor şeklinde düşüncelere kapılmaya başladı. Solana kurucusu Raj Gökal bu konular üzerine açıklamalarda bulundu. Gökal'a göre Solana Ethereum'a rakip değil, tam aksine onunla birlikte büyümek isteyen bir proje olarak adlandırdı. Solana'ya Ethereum katili gibi yakıştırmaların çok yanlış olduğunu dile getiren Raj Gökal, böyle yakıştırmaları gördükçe çok üzüldüğünü dile getirdi. Kripto para yatırımcılarının ve analistlerin ortak fikri olan Ethereum ölüyor düşünceleri hakkında da açıklamalarda bulunan Raj Gökal, Ethereum öldürülemez, bu imkansız ifadelerini kullandı. Raj Gökal, Solana'nın şu anda her ne kadar Ethereum'un yatırımcılarını kendi bünyesine çekmeyi başarsa da bu olayı Ethereum'u bitirmek için değil de tam aksine onunla beraber büyümek için yaptıklarını söylüyorlar. Solana için kritik seviyeler neler? Yayın saati itibariyle iki yüz otuz bir dolar seviyelerinde bulunan Solana, yatırımcılarına kazandırmaya devam ediyor. Ara destek seviyesi olan iki yüz otuz doların hemen üstünde bulunan Solana, ilerleyen günlerde yapacağı yükselişlerde ilk hedefi, tepeleri birleştirdiğimizde oluşan trend çizgisi olan iki yüz elli dolar seviyesi olacaktır. Trend çizgisinin iki yüz elli dolara denk gelmesi ve hemen üstünde bulunan iki yüz elli dokuz dolar ana direnç seviyesi bulunması bu seviyelerden güçlü bir ret gelmesinin en önemli sinyallerinden bir tanesi gibi gözüküyor. Bu seviyelere kadar yükselişin ardından reddedilmesi durumunda ilk takip edeceğimiz ana destek seviyesi iki yüz yirmi dolar seviyesi olması bekleniyor. Fiyatın bir süre boyunca iki yüz elli dolar ve iki yüz yirmi dolar arasında akümüle olmasını bekleyen kripto para analistleri, iki yüz elli dokuz dolar seviyesinin kırılmasıyla sert yükselişler görebileceğimizi vurguluyorlar. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.